Merhaba, ben Lale Mansur. 1956 yılında İstanbul'da dünyaya geldim. Babam emekli Korgeneral Daniel Yurdatapan, annem ise Suzan Hanım'dır. Abim müzisyen Şanar Yurdatapan'dır. Oktay Tuğrul Bağcı ve Onur adlarında iki abim daha vardır. İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nde uzun yıllar baş balerin olarak görev yaptım. İlk olarak 1992 yılında BBC için çekilen Childhood belgeseliyle oyunculuğa başladım. James Runci tarafından yönetilen Childhood, ünlü yazar Yaşar Kemal'in hayatını konu alıyordu. Los Angeles'ta bulunan Eric Morris Oyunculuk Atölyesi'nde oyunculuk, İstanbul'da ise diksiyon eğitimi aldım. 1992 yılında ilk uzun metrajlı filmim olan Düş Gezginlerinde yer aldım. Usta yönetmen Atıf Yılmaz'ın kamera arkasına geçtiği film, bana oyuncuya Antalya Film Festivali'nde Altın Portakal Ödülü kazandırdı. 1993 yılında Amerikalı filminde Şener Şen ile beraber başrolü paylaştım. 1995'te Nihavend Mucize adlı filmlerde rol aldım. Sinemanın yanı sıra televizyon dünyasında da karşınıza çıktım. Aralarında Çatısız Kadınlar, Şaşıfelek Çıkmazı, Hatırla Sevgili ve Kavak Yellerinin de bulunduğu pek çok dizide rol aldım. Özellikle Hatırla Sevgili'de canlandırdığım Nezahat Hanım rolüyle eski popülaritemi tekrar yakalamayı başardım. Eski eserlerimi bilmeyen yeni nesille de böylece tanışma imkanı yakaladım. 2009 yılında çekilen hayvan haklarının korunması hakkındaki kısa film Ezber'de kamera karşısına geçtim. Hayvan hakları konusundaki duyarlılığımı böylece izleyicileriyle paylaşma fırsatı yakaladım. Ben ve Şanar Yurdatapan kardeşler, Galip Ali Paşa Rızvan Begoviç'in oğlu, Osmanlı Paşası Mehmet Ali Paşa'nın soyundan geliyoruz. 2010 yılında Yeşim Büber ile beraber sahne aldım. 1975 yılında ilk evliliğimi 19 yaşındayken ünlü müzisyen Attila Özdemiroğlu ile yaptım. 1980 yılında boşandık. 1984 yılında ise ikinci evliliğimi orkestra şefi Cem Mansur ile yaptım. Çocuklarım yoktur. 2013 yılının başında TRT1 ekranlarında gösterime giren Beni Böyle Sev adlı dizide rol aldım. Düş Gezginleri filmiyle 1992 yılında Altın Portakal kazandım. Nihavend Mucize, Amerikalı, Tersine Dünya gibi pek çok başarılı sinema yapımında rol aldım. Kanal D ekranlarında yayınlanan gençlik dizisi Kavak Yelleri'nin kadrosunda yer aldım. Hayatımın kısa özeti bu şekilde geçti. Hepinizi çok seviyorum, sağlıcakla kalın.